Değerli takipçilerim, selamun aleyküm. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Aslında ufak bir temizlik yaptım. Aklıma gelmişken bazı konular hakkında fikir vermek istedim. Malum artık yaz geldi. Ve birçoğumuzun araçlarında, benimkinde de olduğu gibi klima tertibatımız yok. İster istemez arabanın içi aslında biraz fazla ısınıyor. Özellikle kapalı garajı olmayan, güneş altında arabasına bırakmak zorunda olan arkadaşlarımızın mecbur araların, arabasının içi çok ısınıyor. Şöyle bir e, önerim olacak bununla ilgili. Şimdi kalorifer bağlantı borularımız var burada. Bunun arasına alttan ve üstten gelecek şekilde bir bypass T yapabilirsiniz. Yani buraya asla sıcak su gitmediğinde aracın seyir halindeyken en azından içeriye e, sıcak hava vermeyecektir. Şimdi ben yapmadım. Çünkü ben şöyle bir uygulama yaptım bu T konusunda. Ben bu kovanın şu kısımdan, motorun olduğu kısımdan komple açtım. Burada bir hava klepesi var. Yani bu şekilde çalışıyor, kapatıyor ve açıyor. Benim şu an hava klepem tam kapalı konumunda. Ancak şöyle bir durum var. Ben bunu açtığımda hava klepesinin üzerindeki süngerlerin tamamen erimiş ve parçalanmış olduğunu gördüm. Kendim evde normal e, bildiğimiz ustalarımızın kullandığı sıva süngerlerinden ince bir sünger kestim. Biraz zor oldu ama onun üzerine yapıştırdım. Ve zamanın getirmiş olduğu yorgunluk, hani aç kapa aç kapa aç kapa. Burada şurada bir bağlantı e, pernosu var, pim diyeyim. Onun dibi artık laçka olmuş, yalama olmuş. Tam kapatsak da içeriden böyle yapışmıyordu. Arası hafif açık kalıyordu. Bu sefer sağ ve sol difüzörlerden yolda seyir halinde sıcak hava üflüyor. Çünkü buradan e, ön camın oradan almış olduğu hava maalesef kaloriferi de görüyor. Kalorifer peteğini de görüp o şekilde arabanın içine gidiyor. Ben onu kapattım. E, sızdırmazlığına sağladım. Şu an orta difüzörden ne kadar serin hava geliyorsa hava şartlarına göre benim sağ ve sol difüzörlerden de aynı şekilde serin hava geliyor. Ve kış içinde şöyle söyleyeyim. Kışında bu klepe bu şekilde duruyor. Hava buradan üfleyince, yani klepe şöyle burada göğüse yatık olarak kalıyor. Bir hava klepesi var. Kışında motorun üretmiş olduğu tüm hava kalorifer peteğinin aralarından geçip şuradan aşağı iniyor. Buradan aşağı indiğinde dediğim gibi yine tabi orta difüzörümüz var. Orta difüzörün oradan e, maalesef yine soğuk geliyor. Onu da içeriden kapatmak zorundasınız.
Tam sıcak hava alabilmek için arkadaşlar kesinlikle bunun sağından solundan hava sızmaması gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Kenarlarının iyice izole edilmesi lazım. Şunları buradan sökün. Yani şu an için değil, kış için bahsediyorum. Buradan sökün şu vidaları. Kelepçelerimizi çıkaralım buradan. Alttaki kelepçeyi de alalım buradan. Kalorifer peteği komple gelir. Zaten çok basit bunların sistemi. Hani eliniz biraz anahtar tutuyorsa çok rahat yapabileceğiniz konumda. Üstlerine sünger koyun. Yani ne bileyim e, bisiklet iç lastiğiyle onu kesin koyun. Hani sıkı girsen, buraya sıkı girsen kenarından hava sızmasın. Motorun üretmiş olduğu tüm hava böylelikle peteklerin arasından geçmeye zorlayacak ve ısınacaktır. Bir de şöyle bir durum var. Peteğimiz ne kadar iyi ısınıyorsa arabamızın da içi kışın o kadar güzel ısınacak demektir. Devir daiminden çıkan, yani hemen arabanın devir daiminden çıkan hortum doğruca kalorifer peteğine, kalorifer peteğinden çıkan su L P G'ye, L P G'den çıkan su, özür dilerim buradan, L P G'den çıkan su alttan emme manifoldundan tekrar dönüş yapıyor. Ta ki buradaki termostat açana kadar. Buradaki termostat açtıktan sonra suyu radyatöre gidiyor. Hani ben sabit fan kullanıyorum ama e, kışın fanımı gevşetiyorum. Onu söyleyeyim. Kışın normale dönüyorum. İnşallah elektrikliye döneceğiz ama henüz daha onun argesini bitirmedim. O, o konuda biraz arge yapacağız. Bu konuda fikir vermek istedim. Şimdi ben buraya T yapılmasını az önce size söyledim ama çok önermiyorum. Çünkü aracınızdaki her bağlantı noktası, yani suyudaki her bağlantı noktası potansiyel bir kaçak adayıdır. Bilginiz olsun. Ve aynı zamanda bunun arasına mecburen bir rekor koymak durumundasınız. Şuraya bir rekor koymak durumundasınız. O bypass vanayı yapabilmek için. E, rekor da bunun içerisinden daha dar olacak. Daha dar olduğu için su geçişini biraz zorlayacaktır. Yani devir daiminizi biraz daha zorlayacaktır. Su daha rahat, rahat hareket edemeyecektir. Ben vana yapılmasını çok önermiyorum. Aslında burayı söküp dediğim şekilde izole etmek ve o klepenin tamirini yapmak, emin olun buraya bypass yapmaktan çok daha güvenlidir. Bu şekilde bir fikir vermek istedim. Umarım işinize yarar. Hepinize iyi günler dilerim. Arkadaşlar. Şimdi bugün kaloriferin fanını bir temizleyeyim dedim. Ee, üçüncü devrede çalışırken e, bir vibrasyon yapıyordu. Sökmüşken de size şunu göstermek istedim. Bu orta difüzörden bunların orijinalinde sürekli soğuk üflüyor biliyorsunuz. Kim arkadaşın da hava yönlendiricisi çalışmıyor. Yanlardan sıcak, ortadan soğuk. Arabanın içi bir türlü ısınmıyor. Şimdi size hangi deliği kapatmanız gerektiğini göstereceğim. Bakın arkadaşlar, şurada aşağı inen bir delik var. İnşallah gösterebiliyorumdur, bilmiyorum ama.
Aynen işte bu delik, <laughs> yani şu deliği arkadaşlar kapatmanız lazım, aşağı inen deliği. Burayı kapatmazsanız, eğer hava yönlendiriciniz çalışmıyorsa maalesef e, aracınızın içini ısıtamazsınız. Küçük bir bilgi olsun istedim. İyi seyirler.